Evet. Çocukların oynadığı alan. Şu lastik parkeler zarar görmesin diye çocuklar. Şu an hiçbiri yok gördüğünüz gibi. Bir tane burada var bir parça. Burada var bir parça. Burada var bir parça. Burada kalmış iki üç tane. Burada kalmış. Hepsi yarım yuvarlak. Ah, nedense seçim bittikten sonra hiç kimse kimseyi tanımıyor. Kahramanmaraş'ın durumu işler acısı. Ulan deprem deprem geçirdi bu şehir be. Deprem. Bu kadar bunu mu hak ediyor yani? Hı? Bunu mu hak ediyor yani? Kahramanmaraş olaraktan söylüyorum ben bunu. Edeler bunu mu hak ediyor Edeler? Al. Ha görün. Bak arkadaşlar. Ha görüyorsunuz bak. Bir tane çocuk elini vursa yanlışlıkla elektriğin olup olmadığı bir önem arz etmiyor. Sonuç itibariyle elektrik attı. Çocuk bunu bilmez. Görüyorsunuz. Çocuklar bunu bilmez. Ama belediye yetkilileri bulunduğu yerde sadece çayını içip kahvesini içiyor. Bak. Evet. Görün. Her yer pislik içinde. Bu çocuklar Kahramanmaraş'ın geleceği, geleceği. Bu çocukların geleceğini karartmayın. Bütün yetkililer bu duruma müdahil olması gerek. Ha. Görün. Heh. Çocukların nerede zaman geçirdiğini, nasıl zaman geçirdiğini görün işte. Al. Her yer bo, her yer boş. Rezalet, rezalet. Resmen rezalet. Depremde bile bu kadar etkilenmedik be.